Tarihi Yarımada'nın uğrak yerlerinden Kapalıçarşı artık sadece içiyle değil dışıyla da turistlerin gözdesi. Hollywood filmlerinin efsane sahnelerine ev sahipliği yapan çatı bundan böyle ziyarete açık. Tabii bu eşsiz yürüyüş izne tabi. Peki ama nasıl sorusunun yanıtıysa haberde.
Nefes kesici.
İstanbul'u seviyorum. Kapalıçarşı'nın çatısında olmak çok güzel. Gördüğümüz manzara harika.
Awesome. This is amazing.
Harika, büyülü bir deneyim. İnanılmaz. İstanbul çok güzel.
Istanbul is beautiful.
2001'de Jackie Chan, 2009'da Clive Owen, 2012'de Daniel Craig çıktı Kapalıçarşı'nın çatısına. Hollywood filmlerine sahne olan o büyülü atmosfer artık yerli ve yabancı turistlerin yeni gözdesi.
Buraya çıkıp tüm bunları görebilmek gerçekten inanılmaz, harika.
Surreal to see it all. So cool.
Çatıya çok rağbet var. Özellikle bu sene bayağı bir rağbet oldu.
Kimine göre Hollywood'un aksiyon sahnelerinin merkezi. Kimine göre ise dünyanın en eski alışveriş merkezi. Kim ne derse desin burası tarihin gizli kalmış sayfası, yani Kapalıçarşı'nın çatısı. 562 yıl önce Fatih Sultan Mehmet'in emriyle Mimar Ahmet Ağa tarafından inşa edilen Kapalıçarşı'nın içi kadar dışı da büyük merak uyandırıyor.
The shopping's amazing.
Burada alışveriş yapmak harika. İnsanlar çok arkadaş canlısı ve burada yukarıda yaşadığımız deneyim çılgınca.
İstanbul'un incilerinden Kapalıçarşı'nın çatısında her bir detayın, her bir basamağın ayrı bir güzelliği, ayrı bir estetiği var. Tabii bu güzellik sadece İstanbulluların değil, tüm dünyanın dilinde. Büyük merak uyandıran çatıya ziyaret artık mümkün.
Bireysel çıkışlar yaptırmıyoruz. Hem güvenlik açısından, hem çıkanların hem de çarşının çatısının güvenliği açısından.
Ancak her gelen çatıya ulaşamıyor. Yerli ve yabancı turistler anlaşmalı acentalar aracılığıyla çatıya çıkabiliyor.
Gruplar halinde bir rehber önderliğinde ve bizim güvenliğimizin eşliğinde çatıya maksimum 10 kişilik gruplarla çıkılabiliyor. Yaklaşık 20 dakikalık bir tur.
İlginin artışına özellikle James Bond serisinin Skyfall filmindeki adrenalin dolu sahneler vesile oldu. 2012 yılında çekilen o filmde en can alıcı sahne burada, yani Kapalıçarşı'nın çatısında çekili. James Bond casusun peşine motosikletle bu ince koridorların üzerinde düştü ve o aksiyon dolu sahne uzun süre kimsenin aklından çıkmadı.
James Bond the movie. Yeah.
James Bond'un büyük hayranıyız. Filmini de çok sevmiştik. O yüzden burada olmak çok daha havalı, gerçeküstü.